O zaman Peygamberimiz KUR'AN-ı Kerim'i okurdu, zengin olurdu. Vakıa suresini kırk defa okuduğumuz zaman zengin olacakmışız hocam diyor, böyle söylüyor hocalar. Hı hı. Ve bu hocalar da binlerce para alıyorlar televizyonlardan, biliyor musun? Bir Ramazan'da altı yüz bin lira para kazanıyorlar. Dehşet bir olay. Ya Vakıa suresinin içerisinde zenginlikle alakalı hiçbir şey yok. Orada efendim ateşi, zirayi kim yaptığını, efendim nasıl bulduğunu, siz mi buldunuz, ben mi buldum diyor. Enzeltumuhu ve entum munzilun. Sorular soruyor Allahu Teala, yaratılışla alakalı, kıyametin kopuşuyla alakalı. Özetledim ben şimdi Vakıa suresi. Necim suresindeki ayet. Ve elleyse lil insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura. İnsan için ancak emeği vardır, çalışması vardır, gayreti vardır. Ve onun gayreti mutlaka görülecektir diyor Allah-u Teala. Bu ayeti nereye koyacaksın? Çalışacaksın diyor Allah-u Teala. Teri akıtmadan nasıl kazanacaksın sen? Allah'ın rızık hazinesinden nasıl alacaksın sen? İbrahim suresinde beş, altı, yedi olabilir. Le in şekertum le yezidenneküm. İşte o zaman yani çalışırsan demektir o, artırır. Çalışmak şükürdür ya.
Eyvallah.
Evet, çalışırsan artırırım sana diyor işte Allah-u Teala.
Eyvallah.
Ameli salih, ameli salih nedir? Çalışmaktır. Sen şimdi bunları yapmadan nasıl zengin olacaksın? Bu kadar hatimler okunuyor, bu kadar Vakıa suresini okuyoruz. Bu hurafelerle bizi uyuttular, narkozu vurdular.